Bugün bizim gösterdiğimiz fedakarlık çok büyük bir şey değil. Bizden evvelkiler ve şu anda dünyanın değişik bölgelerinde çok daha büyüklerini gösteren Müslümanlar var. Afganistan'ın hali meydandadır, Filistin hali meydandadır. Irak, Suriye, Yemen ve daha diğer yerler ta Myanmar'ına varana kadar hal meydandadır. Kenara çekilme zamanı olamaz. Şurada bir ev yanıyor ya da bir insanı öldürüyorlar. Ben inzivadayım diyemez kimse. Ya da ben huzur arıyorum, bana ne dünyadan diyemez kimse. Allah böylelerine huzur vermeyecektir. Gösterilen fedakarlıklar Allah katında önemlidir. Ama bilesiniz ki her gün bizden istenen fedakarlıklar daha da büyüyebilir. Büyüklerden istenen fedakarlıklar daha büyüktür. Daha büyük fedakarlıklar istenirse sevinin, demek ki büyümüşüm deyin. Eğer sizden istenen fedakarlıklar küçülürse üzülün, demek ki küçülmüşüm deyin. Demek ki Allah benden daha fazlasını istemiyor. Demek ki küçülmüşüm. Demek ki mertebe düşmüşüm. Demek ki derecemi kaybetmişim.